Evet abicim, selamun aleyküm. Şimdi videona video ile karşılık veriyorum abi. Şimdi bak sen bu özelliğe bak bakayım. Bu özellik onun motorunda var mıymış? Şimdi bak şu anda gidiyorum. Gördüğün gibi. Elim gazda. Bak duruyorum. Duracağım. Durduğum zaman 1-2 saniye sonra motor, bak şimdi durunca motor istop ediyor. Start stop özelliği var. Durdum ya şu anda bak. Start stop'ta şu anda bak. Gaza basıyorum. Bak çalıştı. Yani aynı arabadaki start stop özelliğini koymuşlar buna da. Bu özellik o motorda var mıymış abi? Bir sorar mısın? Bak bir de abim anahtarsız çalıştırma var. TCS var. Anti patinaj, patinajı önleyici destek var. Bir de ön arka ABS var. Bunları sanayide yapabilir misiniz abi? <laughs> Evet, selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Biz doğal yaşama doğru gaz çevirelim bakalım. Bugünkü stresimizi atalım. Hadi bakayım.
Evet sevgili arkadaşlar, NMAX'imizle gidiyoruz. 97 kilometre olduk yavrumuzla. Öyle pıtı pıtı giderken huzur buluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yani, herkes bir şeylerde huzur bulur da ben şu an oyuncağım motosikletimin üzerinde huzur buluyorum şu anda. Evet, 99'dayız. 100 olacağız. Evet, hep beraber 100 olacağız şimdi arkadaşlar. 99 kilometrede gidiyoruz şu anda. Bakalım. 100'ü hep beraber olacağız. Evet, 100 olduk. 100 kilometre olduk NMAX'imizde. Nice 100 kilometreler inşallah. Evet, Yeşilırmak Doğal Yaşam Parkı'na kaçtık.